Vlogumu çekeceğim ama ikinci bölümü ve bunu yazlıkta yapacağım. Ve eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Ve orada görüşürüz. İlk önce biraz babaannemlerde yapacağım çünkü böyle planladık. Ama ben tekrar yazlığa teleportlanacağım, merak etmeyin. Aynı şimdi teleportlanacağım.
Başlattım.
Başlattın mı?
Başlattım.
Ne? Hiç hazır değilim.
Hayır. Kime?
Babaanne alıştı.
Hoppa.
Çok soğuk. Babaanne bence sen durdur.
Durdurayım mı?
Babaanne durdur. Bekle ben geliyorum. Durdur. Durdur. Kırmızı. Evet, birazdan yazlığa gideceğiz. Ben hemen yazlığa gidip geliyorum. Şu an yoldayız ve çok eğleniyoruz. Değil mi?
Gidelim.
Aslında biraz uyusam iyi olacak.
Hello neighbor. İşte, İşte onlar.
Hadi şeyden kaçalım. Hadi Pennywise'dan kaçalım.
Ah. Durun. Durun telsizler. Silahlar. Telsizler, silahlar. Onlar. Tanklar nerede? Çabuk.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Açın da.
Öyle yapılmaz, çek elini.
Murat yardım et.
İşte böyle.
Bana ışın kılıcını ver. Işın kılıcı.
Ne ışın kılıcı?
Telsiz.
Telsiz.
Telsiz nerede?
Ne bileyim ben.
Nerede?
Bak bu direkt olur.
Telsizler nerede?
Lan ben nereden bileyim?
Oyununuz bitti sandım içeride.
Of annem.
Oyunumuz bitmedi.
Bitmedi.
Ve orada.
Bir şey demeyecek misin?
Gel lan gel. Hadi silah.
Oğlum ben ya ver. Ver şunu. Bir saniye.
Mutlu gel.
Şimdi hazırım tam. Sizi video çekiyorum.
Tamam gelsin.
Haberiniz var değil mi?
Kapalı mı?
Sizi video çektiğimden haberiniz var değil mi?
Lan hiç benim aç gelecek sen hala burada.
Açtım.
Murat beni duyuyor musun? Evet. Tamam.
Duyuyorum. Duyuyorum.
Lan hiç benim aç geliyor arkadan. Kaç.
Lan!
Kaç. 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 Benim aç. Bak. 50 saniye. Şeyi var.
Aa, koş.
50 saniye. Şuraya kopya değiliz. Bilgisayardan bakacağım.
Lan geliyor.
Lan geliyor. Süremiz bitti oğlum. Arkanıza ateş edin. Pop.
Arkadaş kimse yok ki.
Alo. Alo alo. Alo. Seni duyuyorum. Benim iPhone kaçın. Çünkü ne? Bizim evde.
Ne?
Ne? Ateş! 50 süresi kaldı.
Allah.
Lan 50 süresi kaldı. Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Yine de 50 süresi var. Yani 100 süresi oldu tamam.
Neden?
Tamam. 50 saniye şey oldu.
Ne demek istiyorsun takipçi?
O da takipçiler. Videoya like atın, beğenin. Abone olun.
17 abonem var, hiç abone olmuyorlar.
Lan bizi takip ediyorlar oğlum.
Nereden biliyorsun lan?
Murat. Lan biliyorum bilgisayardan baktım. Lan tamam bir kes kes.
Aa!
Aa, top var.
Lan topum! Çekil. Top!
Top top top.
Oynayabilir miyiz olacak mı?
Öf tam ya.
Yapma.
Kadar da şey olmaz.
Chat bilgi beni duyan var mı?
Video çıktıklarına haberi olmayan bir şey.
İt benim aç şu an şuradadır. Gelin. Beni takip edin. Evet tamam. Beni takip edin tamam. Gel.
Burası tehlikeli değil mi?
Benim açtı. Yok değil. İt benim açtı. Doğru gidiyorum. Benim
Murat!
var.
Murat senin poponu çekiyor.
Hani çekiyor mu gerçek?
Bak çekiyor bak.
Arkadaşlar.
<laughs> Şöyle diyor.
Şu an hiç benim açtı.
Şurada tipine bak.
Bulmaya gidiyoruz. Siz görmediysek. Benim şeyleri Benim kopyalarını gördüm.
Eğer dalgalıysa bu like atın. Koş lan!
Beni takip edin gelin. Şurada kopyalarını. Beni takip edin.
Atlas'ı takip et oğlum. Oğlum Murat gel.
Tamam. Oğlum arkamızda. Oğlum arkamızda.
Kaç!
Evet. Hadi gel. Beyler kaçın. Kaç kaç.
Video çıktığından beri olmayan kedi.
Arkamızda ateş edin. Bam bam bam. Ah, ateş bom. Ateş.
Allah!
İlk benim aç arkada. Ah, bam.
Gelmiyor değil mi?
Ah, çok yoruldum. Beyaz ekran.
Ben merhaba çekeceğim.
Beyaz ekran diye bir şey yok. Üf, şu çıplak ayağa bak.
Örümcek adamın içgüdüleri var. Ne?
İçinde hiçbir şey. Vallahi yok senin için.
Bak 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 bak.
Kaçın lan.
Kaçın kaçın. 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 Hadi kaçın. Ya düğmeye bak düğmeye düğmeye.
Köpek geldi.
Benim var.
Benim ayısı görüyorsunuz değil mi?
Alo. Benim kaçtı tamam.
Yok görmüyorum.
Video mu çekiyor?
Anladık ya.
Video mu çekiyor lan?
Benim ayısı kaçtı.
Ya da kaçmadı. Beyler hiç benim aç yok.
Kaçmaz tabii.
Benim aç var. Arkanda. Ateş. 100 ateş. 100 canı. Tamam bir süresi kaldı böyle sıktığımda.
Tamam. Yani.
Bir süresi kaldı. Sakın vurmayın, sadece kılıçla vurun.
Hey Murat, bana evin...
Ben silahla da daha çok canları oluyor bunların. Ne? Bilgisayarla baktım. Ya he he he. Sana kendini çek lan.
Ne demiş o? Ah, beni görüyor musunuz?
Evet.
Görüyor musunuz?
Görüyoruz.
Tamam tamam.
Tipin çift çirkin.
Ha, lan. Seni çekiyorum. Seni çekiyorum.
Çok çirkin. Beni duyan var mı?
Seni çekerim ha.
Evet var.
Var. Aa!
Hadi hadi Pennywise'lar. Hadi hadi oğlum Pennywise'lar Pennywise'ı öldürdük.
Yok benim var.
Hadi hadi oğlum oğlum.
Video burada bitmiştir.
Videoyu kapat. Pennywise öldü.
Ne? Hayır ölmedi. Biraz daha devam edelim. Enlikli mi?
Beni duyan var mı? Var var. Bak hadi.
Yemek sepeti var var. Seni görüyorum ha. Seni görüyorum ha.
Alo.
Seni görüyorum ha.
Alo alo. Beni duyan var mı? Var.
Şu...
Tamam şimdi arkaya gidiyoruz. Tamam orada daha çok Pennywise var. Ama koşmadan. Tamam. Ateş edin. Ben gözüm kapalı.
Bam bam.
Ay na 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 na.
Bana bak.
Pennywise'lar. Pennywise'lar. Korkmayın ben Pennywise'lar saklanıyor olabilir ha söyleyeyim.
Tipe bak. Tipe bak.
Ben ateş ediyorum. Bak buradakiler bir ba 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 ba.
Tamam mı? Ya buradakiler.
Bitti, siz ateş etmeyin. Tamam yukarı ateş ediyorum anlasınlar diye.
Mı?
Biz de onları kolayca öldürelim diye. Zaten koşuyorum. Bir tek bu taraf.
Sarpların evinde belki
Tek bu taraf kaldı beyler.
Ya. Öyle yapılmaz. Kas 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 kas.
lan ayağıma toprak atıyor.
At the seasons keep on shining.
Bam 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 bam.
Omayva. Öyle yapılmaz. Bakın şöyle omayva. No şundoyu. Aa, bakın burası daha derin.
Aa, burası sanki beni.
Oh bak. Şurasını bak deliyoruz.
Yu ayağım ne olmuş toprağa?
Deliyoruz. Silahla delin. O. Müzik yaptık. Aa yapıştı bakın gördünüz. Aa.
Ya bir atma, bir atma top.
Gözünüze gelmedi değil mi?
Gelmedi.
Oh, Allah.
Hadi be Pennywise.
Yerdekiler de bitti.
Hadi be Pennywise'lar.
Lan biz Pennywise miyiz?
Bir saniye kameraya kum tutacağım.
Lan Pennywise'lar arka bahçede oğlum.
Gelmedi.
Gerçekten kum mu tutuyorsun?
Yok gelmedi ki.
Pennywise'lar arka bahçede.
Tek burası kaldı.
Benim mavi ekran verdi.
Pennywise. Tek burası kaldı. Pennywise'lar arka bahçede.
Ay gözüküyor. Buradan NASA'ya selam.
Boşuna ateş etmeyin. Bizim arka bahçede ne?
Neden?
Bilmiyorum. Uzaktan gördüm.
Bak. Murat.
Buradan NASA'ya tekrar selamın aleyküm. Arabayı yok edeceksiniz değil mi? Ne yapıyorsun?
Pennywise.
Pennywise yazıyor. Pennywise yazıyor.
Oh yeah.
Telsiz çizeyim mi?
Bakın. Bak. Kırmızı
Z.
balon.
Lan. Oy, Pennywise'ım.
Evet.
Doğru bildim değil mi?
<laughs> Nasıl? Güzel değil mi?
Pennywise'ın kırmızı balon.
Illuminati çizeceğim.
Ne?
Illuminati çizdim.
O ne? Şimdi Omay. Şimdi arkaya şeyleri öldürmeye.
T.
Ben de gelen var mı? Ben.
Ben.
Tamam gelin o zaman.
Tamam gelin o zaman.
Dur, dikkatli olun ne?
Benim yanlardan dikkatli olun.
Dört dört.
Çünkü onların çok büyükleri var ve çok tehlikeli.
Dedi Atlas.
Onların.
İyi diyor oğlum ya. İyi sene.
Ya nereden bileyim ben?
İyi diyorsun.
Ya oğlum. Saldır!
Ulan
Baba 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 baba
Aa! 100 milyon canı var.
Baba mı?
baba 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 baba.
<laughs> Baba diyor.
Kaçın, bunlar bizi hasta etti.
Güvenli yer buluyorum. Gelin.
Baba diyen Murat.
Gelin. Çık. Ha.
Oldu. Bunu ateş edebilirim ben.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sorun yok. Ben daha çok kilobayt var. Ha, bomba.
Sen mi? Oğlum birisinin baş...
Bomba.
Bekle.
Burası bizim ev.
Geliyorum.
Bombayı atıyorum. Bombayı atıyorum. Atma. Dur o zaman çıkalım.
At.
Po.
At lan.
Attım. Po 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 po.
Allah.
Attım.
Lan beni bekleyin.
Murat gel şunlardan yere kardeşim. Murat gel şunlardan.
Bak sana.
Tamam şunu atsana bak.
Ne?
Şunu.
Aa o şey yani saptan sigara.
Alo alo alo.
Alınmıyor lan. Şu kamerayı bir tutayım.
Ses 1 2 ses 1 2 Berkleri çağırmaya gidiyoruz.
Beni çek, beni çek, çek beni.
Çekiyorum zaten. Biraz elimden gözükmüyor.
Ses 1 2, ses 1 2. Oh aldım.
Berkleri çağırmaya gidelim mi bence?
Biraz. Şunu da al bari, ikinciyi de.
Berkleri çağırmaya gidelim mi artık bence?
Ama o benim. Aç ağzını yavrum geliyor. <laughs>
Al. Bence artık Berkleri çağırmaya gidelim.
Haklısın.
Allah'ım.
Lan ben.
Onları öldürmeye. Bo bo bo. Koşun koşun koşun. Benim başlar. Oğlum hayır benim başlar. Bo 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 bo. Geldim. Alo.
Ay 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 ay.
Bo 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 bo.
Video çekiyorum.
Alo beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum.
Benim başlar orada da olabilir.
Puh. Şey ağzında mı?
Ses 1 2. Ben yatıyorum. Ses 1 2. Evet. Orada benim başlar da olabilir ha. Söyle.
Belki çağıracağız.
Ben de bunu yedim.
Oğlum.
Berk çık lan dışarı. Berk çık lan dışarı.
Berk çabuk, bu bir emirdir. Yoksa senin kafana sıkarım. Gel lan buraya.
Berk.
Bizi duyuyor musun?
Yok bence.
Yok.
Oradan koş. Durun. Efendim. Benim başlar. Onlar yok. Ben belki de çalılıklara saklanıyorlar. Nereden bileceğiz? Yok yok yok.
O ne?
Dürbünle.
Hadi o saplardan tekrar alalım.
Tamam tamam koşun. Neden? Ben istemiyorum. Ben istiyorum.
Ben istiyorum. Ben de.
People tapi.
Arkanda arkanda alo.
Biliyor musun? Evet, köpeğin pipisini çekeceğim ben.
Arkadaşlar geliyorsunuz köpek parkı.
Oo, şu pipiye bak.
Evet biliyorum. Hop hop hop.
Al şunu bak, beni çek, beni çek, beni çek. Beni çek, al şunu, beni çek. Tamam mı? Beni çekiyor mu?
Yok çekmiyorum.
Hazır beni. Ver. Çekiyor mu?
Çekiyorum çek.
Tamam.
Bak bak uçuyorum çek. Bu da ben.
Arkadaşlar bunu böyle alıyoruz.
Uçuyorsun.
Tadı güzel.
Ben de aldım bile.
O adamsın. Ne?
Ben yutuyorum bile.
Hadi dans. Ne? Ne? Ne?
No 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 no.
Ne? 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 Ne?
Anam düşüyor lan.
Küfür etme.
Ananı dedim tek.
<laughs> Biliyorum, biliyorum. Düşünsenize şuradan Pennywise bize bakıyormuş. Allah kahretsin, düşürecek mi?
Gerçek olabilir belki harbi.
Vallahi ben Google'dan baktım, yüzleşmişler yazıyordu.
Nerede?
Gerçek hayatta. Bu Amerika'da Allah'tan.
Nerede?
Kapatıyoruz.
Yüzsene. Lan baktı oradan birisi.
Ha.
Yeminle oradan birisi baktı. Pop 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 pop.
The seasons keep on changing, life goes on and on.
Lan vallahi oradan birisi baktı. Vallahi kaçın.
Yağ mı atıyorsun lan?
Yalan mı diyor?
Gerçek.
Böyle baktı. Hiç benim hayatım yüzü öyleyse böyle baktı.
Yerden yüksek oynayalım.
Silahları bırakın bence.
Hadi yemeği paşam.
Ya anne.
Hadi sonra gidersin gene, gel hadi.
Atlas, biz seni bekliyoruz, tamam mı? Allah'ım, şimdi Atlas'ı bekleyeceğiz.
Burada.
Atlas, iyi yemekler. Neyse hadi bekle.
Murat.
<laughs>
Murat kim? Ya neyse ben şu saçmalığa son vereceğim.
Sence?
Tamam bence de. Aa bu ne? Bu arada yarasa gördük.
Ne? Orada yarasa var.
Aa vallahi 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 billahi yarasa.
Gösterin lan.
Ve yarasa kanatlarını açmıştı. Vallahi billahi yarasa.
Anne.
Murat bir tane şurada bir de yarasa görmüştük.
Anne, arka bahçenin kapısını açsana.
Şurada Metin amcanın orada yarasa.
Aç.
Bizim şurada var.
Aç.
Orada.
Evet.
Geçti ki. Benim diyen var mı? Var. Ya duyuyorum. Ben kapatıyorum.
Season.
Kapatma. Tamam.
Evet hadi şimdi şey olalım.
Ne?
Samtün. Yani Satürn. Ben Samtün dedim. Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü benim S ve A ve senin M ve Dur bir saniye.
U.
Samutürn oluyor o zaman. Evet hadi gel içeri girelim. Biz artık
Samtürn.
Samutürn. Samutürnüz. Samutürn. Neyse.
Aa, Samtürn bozuldu. Samtürn'den çık.
Çıktım.
Gir.
Girdim. Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Çok yakınsın bana. Evet.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Pım bım bım. Hadi dans edelim.
Ponte baba ponte.
Çocuk beatbox yapıyor. Uy, ay burası iğrenç koktu. Üzerime düşüyorsun ya.
Ah! Bir pırt yaptım.
Aa. Dur bir saniye. Please don't let me. Bu ne alaka yani? Bir saniye kafam karıştı. Bak artık benim kolum böyle çünkü o kısmı koptu. <laughs> Şaka şaka, dur bir saniye yine kafam. Şimdi hayır hayır hayır. Mavi ekran verdi kamera. Please don't let me down. Please don't Hulk me now. Al şunu, al şunu. Watch out. Dur bak bak. Bir saniye. Şu yara bandında. Ha, ha, ha.
Doğum günü. <laughs> Doğum günüm bak.
Bakayım. Doğum günüm görüyor musunuz? Evet dışarımız böyle nasıl bir yerdir? What?
Kasım var.
Bakayım. Demek kasın var. O zaman benimle evlenir. <laughs> Şaka şaka.
Hayır evlenmem lazım.
Allah ne yapıyorsun gerizekalı? Kamera düştü o yüzden. Seni de şaka şaka. Seni boğacağım. Sakın onu atma. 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 Hayır atma. Hayır atma. Please don't al bunu. Atma. Hayır. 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 Hayır.
Evin içinde niye duruyorsunuz? Bahçede dursanıza.
Ha, peluş oyuncaklarla oynayacaktık biz. Evet, kumdan kale yaptık kuru kuru. Ne bakıyorsun oğlum? Evet. Ne?
Uyku zamanı gelince ben size haber veririm, merak etmeyin.
Evet, çarşamba denize gittik ama ben perşembe yapmayı unuttum bir saniye. Bir saniye. Tamam, şimdi oldu. Uyku zamanı gelince ben size haber veririm, merak etmeyin.
Uyku zamanı.
Zamanı gelince ben size haber vereceğim, merak etmeyin.
Ne, ben Backrooms'a mı düştüm? İnanamıyorum. Uyku zamanı.
İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki vlogda görüşürüz. Daha doğrusu sonraki videoda.
Aa, ama yeter yani.